Evet dostlar, merhaba. Şimdi saat dokuza yirmi var İngiltere'de. Ve bugün günlerden cumartesi akşam. Ben şimdi görüyorsunuz, bilmiyorum arkada görebiliyor musunuz? Ee, iki günlük kampa çıkıyorum. Bisikletimi aldım. Malzemelerimi aldım. İki günlük kampa çıkıyorum. Pazar, pazartesi Doğu sahiline doğru gidiyorum ve oradan sizlere güzel görüntüler, drone ile çekimler yapmaya çalışacağım. Hadi bu şimdi akşam karanlık zaten, herhangi bir şey e, çekmeyi planlamıyorum ama yarın güzel görüntüler gelecek inşallah. Evet, görüşmek üzere. Bye bye. Günaydın dostlar. Evet, saat altı on beş. Uyandım ve manzaram bu. Hava rüzgarlı. Evet. Şimdi bunlar ayakkabılarımız. Lastikleri takalım. Oldu babam, oldu. Vallahi oldu. Abi ben yapmam mı ya? Ben yapmam mı? Bu bizi biraz da olsa şeyimizi kısar. Sonra şimdi ben şu bisikleti şuraya koyayım. Burada dursun. Çünkü ayakkabıları önde giyeceğiz. Şimdi bu ayakkabıların altlarında şöyle bir aparat var. Bu aparat nereye geliyor? Pedallarda e, kilit noktası var. Oraya giriyor, kilitleniyor. İşte pedallamayı yaparken bu kilitlerin e, sayesinde pedallamanızı ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Vallahi bunu şimdi bu videoya koyayım mı koymayayım mı bilmiyorum abi. Abi Yanlış ayakkabıları getirmişim yanımda. Sarıları getirmişim. Sarıların altındaki kilitler benim pedallara uymuyormuş. Ben onları ne zaman değiştirdim hiç hatırlamıyorum. Bir de benim siyah bir ayakkabım var. Pedalın altındaki kilitler o ayakkabının altında. Bütün her şeyi tekrar paketledim baksanız ya. Şu, şu ayakkabı. Şunun altındaki kilit. Pedalı uymuyor. Ya böyle bir şeylik olur mu ya? Var ya moral <laughs> sıfır oldu ya. O kadar giyindik, hazırlandık, videoyu gördünüz. Çekim yaptık. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan bunda bir hayır var ha. Allah kesin hayır var bunda. E, demek ki bisiklet kullanmak bu iki güne nasip değilmiş. O yüzden e, sorun yapmayalım. E, ne yaptık? Hemen bak. Hazır. Yürüyüş ayakkabılarım. Ee, şimdi bunları giyeceğiz. <laughs> Bunları giyeceğiz. Artık güzel bir yer bulup e, bir yerde güzel uzun yürüyüşler yapmayı düşünüyorum. Şu arka tarafta daha çok e, kuzeye doğru orada e, şeyler var. Yürüyüş yolları, sazlık yolları var denizin kenarında. E, Broads dedikleri bir bölge. Şimdi haritaya bakacağım. Haritadan bakıp e, bir şeyler e, bulacağım <laughs> yani. Ulan o kadar giyindik baksana üstümüzü falan. Artık soyunacağız tekrar, ne yapalım? Ee, bisiklet modundan çıkıp yürüyüş moduna geçeceğiz. <laughs> Hadi biraz sonra görüşürüz. <laughs> Ulan ne iş bu ya?